Yarın sabah şafak operasyonuyla alınırsak hepinizin ismini veriyorum.
Yo yo, beni alamazlar, ben Hollanda'dayım.
Amerika'dayım.
Beni alamazlar beyler, ben Polonya'dayım.
Ateş etmeyin, ben Polonyalı.
Ekip sohbete bak, Polis Emniyet Genel Müdürlüğü.
Parsmazi, anlık sabah, sosis ve salam.
Benim Instagram'dan 4 milyon takipçim var da şu kamerayı kapat.
Benim de 1000 takipçim var da.
Herkese selamlar. Bugün 1 Neon vs 9 birim yapacağız. İlk başta 9 tane birim ultiyle oynayacaktı ama daha sonradan çok aşırı derecede zor olduğu için birim sonlar sadece molisini atacak. Ben Neon'la sınırsız yetenekle, işte sınırsız ultiyle kaçmaya çalışacağım. Bu şekilde bir video olacak. Bu arada Neon'u iyi oynuyorum gibi bir iddiam yok. Öyle kendi aramızda eğlencesine çektiğimiz bir video. Girişi fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Bu arada ucuza VP almak istiyorsanız siz de açıklama kısmındaki en üstteki linkten gidip Ethena Lap'inden VP'nizi alabilirsiniz. Hem bana da destek olmuş oluyorsunuz. Bu şekilde o zaman videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla Burak.
Hem de bizim tarzımızla.
Şimdi ilk round'un oyun son evresi yapacağım direkt. Hayır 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 hayır. Oğlum bu zor. Hayır oğlum bu zor. Bunu o zaman mollerle yapalım. Ultiyle çok zor ha. İmkanı yok.
Molly sınırsız ama değil mi?
Evet evet. Onu oraya atan kim?
Hızlı hızlı.
Allah Allah.
Hadi hadi.
Bu ne? Kim bu AFK? Selamünaleyküm.
Hızlı hızlı.
Ben gidiyorum abi.
Git.
Ben gidiyorum. Bu atmayın buraya. Aa, spike kurabilirim değil mi?
O spike kuruyor.
Hayır hayır.
Ben kaçar.
Yandım. Hayır.
Ben
abi yanıyorum.
Lan.
Oğlum bizim takım kendini öldürüyor.
Şunu vurayım buradan.
Vurmuşum sizde.
Hızlı hızlı.
3 kişi kaldı, ikisi burada.
Yerde.
Bir kişi kaldı. Gel lan.
Ben kaçar.
Ey canım azaldı. Hayır hayır hayır.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Öldün öldün.
Helal be.
Helal.
Hepimiz geri konuşabiliyoruz
Kafama atan kim abi? Konuşun ya.
Kafama atan kim? Ben yerini biliyorum abi. Arkası. Kafasına attım.
Hayır oğlum. Yalan. Arkasında değilim.
Atıyorum.
Arkasında değilim.
Oğlum.
Ben B'deyim.
Arkasına atın sadece.
Ortada oldu normal bir gün.
Ben kaçar.
Hayır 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 hayır. Yandım lan oğlum, bir canım var ya.
Hızlı hızlı.
Abi bu ne?
Kim yaktı lan?
Ben ne yapacağım?
Hadi hadi hadi.
Tüm çıkışta oha bizim base'e atıyorlar oha. He, selamun aleyküm.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Öldüm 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 öldüm.
Çok hızlı.
Bir canım.
Hayır
hayır hayır hayır.
Hızlı hızlı.
Kaç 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 kaç.
Molly'lerin uçuşları bir görünce böyle Gülüyorum.
Molly'lerin evet. Hayır ya. Her yerde molly var abi. Bir dakika, ama bunu yaparsam eğer.
Hadi hadi hadi.
Asit.
Şu ana kadar hayatta
Hayır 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 hayır.
Oyun buna döndü.
Abi.
Selamünaleyküm. Abi bura ne? Cehennem. Buraya gelmiyor değil mi?
Gökte ne var?
Oha, her yer yanıyor.
Ay oğlum ya.
Yat aşağı.
Böyle bir şey yapacağız.
Ben kaçar.
B'de arkadaşlar. Info verin, info verin.
B'de galiba.
B B B B B.
B B. Yanlış anlamadım.
Hayır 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 hayır.
Kuruyor kuruyor.
Hayır hayır ya, hayır ya.
Hadi hadi hadi.
İnşallah gelmez buraya.
Bak ben kaçar. Hızlı hızlı.
Abi.
Hayır. 4 can. Selamünaleyküm.
Ben kaçar.
Hayır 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 ya.
Çöz çöz çöz, sokmayacağım. Saydı sokmayacağım.
Hayır ya ben. Ne yaptık abi? Kendimizi sıkıştı. Hala oha oha. İki canım var bu arada.
Abi ulti bas, bizi öldürmeye oyna, ondan sonra sayda bomba kur.
Abi daha mantıklı lan. Bir düştü. İki düştü. Üç düştü.
Bu üç.
Kardeşim sizin şeyiniz varsa benim de bu var. 4 düştü.
Sıradaki.
Aynen öyle.
Ben de düştüm. Burada biri var. Gel buraya, buraya gel buraya. Burada biri daha var. Tamam. 4 kişi kaldı abi. Ben gider rahat rahat kurarım şimdi. Öyle hızlıdan gidelim. Spike'ımızı kurduk.
Gelin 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 gelin. B B.
B'ye salla oradan Arda. B'ye salla.
Şimdi Spike'ımızı kurduk.
Abu abu abu.
İyi deneme. Bir düşman Çekilin yoldan. Hadi, hadi, hadi.
Tamam. Kim kaldı? Arda kaldı.
Ben.
Neredesin kardeşim sen? Şöyle götür ata. Şöyle arkamızı bir sağlam alalım. Hayır. Sıçtım ağzına, buraya gel.
Helal lan.
Helal.
5-0 oldu. Bu arada Neon'um iyi gibisinden vesaire bir iddiam yok. Hani öylesine eğlence amaçlı çekilmiş bir video.
Ananı.
Sıradaki.
Tamam, Arda'yı düşürdük. Öyle abi, bu kimmiş bu, bir saat ölmedi. Tam o AFK zaten, bir kişi AFK. Bu burada bir yerdeydi, neredeydi? Bir saniye dur, sessiz. Ben birazcık sessiz adımlarla B'ye koşuyorum.
A short'ta, A short'ta.
A short'ta değilim kesinlikle. Selamun aleyküm. Oo kral.
Abi ikimizi Niye yakıyor?
Kral.
Niye yakıyor Ayvaz?
Teşekkür ederim bu arada adamın yerini gösterdiğin için.
Hızlı hızlı.
Bitti biri var. Bitti biri var ama bizim de canımız bitti. Şöyle yapacağız o zaman. Abi hala çok kişi var. Bunlar kesin bir yerde pusuyor dediğim gibi.
Ben kaçar.
Tamam, bunu da düşürdük. Burada kesin biri vardır.
Hadi, hadi.
Ucuzcu.
Şimdi şöyle yapacağız. Yine aynı yere gideceğiz ama bu sefer farklı şekilde gideceğiz.
Hızlı hızlı.
Nasıl bir şekilde abi?
Yavaş bir şekilde kardeşim benim. Şuradan hızlı bir şekilde. Selamun aleyküm bir.
Öldü.
Bu bir.
Aleykümselam.
Şimdi dur. Buradan hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyordu ama yapamadık galiba.
Buradan şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Solda biri var.
Çok yavaş.
Şu AFK'yı öldürelim. Bunu düşürdük.
Bu da 4.
Tamam, burada birazcık sıkışmış olabiliriz ama şu şekilde yaparsak buraya gelmeyecek. Tamam, <laughs> birazcık rahatladık ama ben buradan çıkamayacağım. Tamam, burada yanmıyoruz.
Beyler bıçak atacağım beyler.
Hayır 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 hayır. Oğlum ölmüyor da.
Kafa at.
Koş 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 koş. Selamun aleyküm.
Yerde.
Selamun aleyküm.
Kızardı.
Şimdi iki kişi kaldı. Tamam, biri burada. Okey. Birinin sesini duyuyorum oradan. Diğerini bulsak.
Nobody ibne. Nobody ibine.
Şok ver.
Kaç abi? Kim kalmış? Arda'yla şey... Ben Arda'dan korkuyorum.
Hadi hadi hadi.
O yüzden şöyle yapacağız. <laughs> Buradan şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam. Arkamızda yok.
Spike yerinde.
Tamam. Kurduk. Kaç abi?
Hay Allah.
Sessiz bir şekilde burada bekleyeceğiz. Bir dakika gelecek çözmeye.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Diğeri de burada.
Canı az ki Molly'den geçmedi.
Canım yok. Selamun aleyküm.
Hadi hadi hadi.
Tek tabanca.
İntihar etti abi. <laughs> Güzel.
Beni gördüm.
Güzel. İkinci roundumuzu aldık.
Neyse kill vermedin en azından.
Güzel. Bundan sonra round vermem abi.
Kimse mi almadı Spike'ı?
Aa, ilk roundumu almış. Hızlı bir şekilde buradan gireceğim yine. Buradan rahat giriliyor.
Bunu yakacağım.
A'dan gelecek beyler, fake bu.
Hadi bakalım.
Başladık abi. Burada rahat oluyor genelde.
Şok ver.
Ama bunu yapacaklar işte. Sıkıntı orada. Burada kendimi sıkıştırmak istemiyorum. Şöyle tekrar selamun aleyküm deyip kaçmam lazım.
Sıradaki. Şok ver.
Bunun olmaması lazım. Bunun olmaması lazım. Evet, şuradan kaçtık Allah'a şükür. Buranın girişine büyük ihtimalle atacaklar. Dediğim gibi. Tamam, bunu düşürdük.
Çarpıldı.
Hazır gelmişken bunu da düşürürsek güzel olacak. Okey. Arkadan koşan kesin Arda.
Bu da 4.
Ezgi'ymiş. <gasps> Bu kötü oldu işte.
Çok yavaş. Yerde.
Ucuzcu.
Bu kötü oldu işte.
Helal.
Kim?
Oy helal.
Abi full Arda'ya öldüm var ya. Full Arda'ya gittim.
Ya bir kere ben öldürdüm.
Lütfen ölmeyin.
Abi zormuş ha, bir şey diyeyim mi?
Şey bir daha round vermem.
Ben kaçar. Hadi bakalım.
Bunlar zeki olmuş artık. Selamünaleyküm kardeşim.
Sıradaki.
Kendi adamını yakıyorsun, haberin yok. Selamünaleyküm. Ya kim bu ya? Kim bu uyanık?
Öldü.
<laughs> Kim bu zeki?
37 yemiş. Haberiniz olsun. 37.
Ben gidiyorum buradan, <laughs> haberiniz olsun. Selamünaleyküm.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Şu bitsin.
İmdat imdat.
Şok ver.
Tamam, kaçtık abi. A dönüyoruz. Burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Side'a baksanıza be, backside'a.
Selamünaleyküm. Kardeşim kolay gelsin.
Abo.
Utanmıyor musun sen onu atarken?
Kuruyor kuruyor kuruyor.
Tamam abi kurduk, kaç. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika lan, buraya nasıl geldi? Bir dakika, nereden attı onu? Selamun aleyküm.
Yerde.
Ya s**ina.
Selamun. Hayır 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 hayır. Selamun aleyküm. Spike'ı çözüyor. Büyük ihtimalle. Yetiştik.
Ya yapmasaydın ya.
Yetiştik.
Helal.
Ucuzcu.
Round vermem daha.
Abi Spike'ı kurdum yeri unuttum heyecandan. Neyse.
Taktiğimiz belli.
Türkiye'nin en kötü neon oyuncusu vs 9 Brimstone.
Ben gireyim ya.
Ben
Hasan abi banlama.
Şöyle yapalım. Bunu yapmayın ama işte ya.
Şok ver.
Nasıl gireceğim abi ben buradan?
Girmeyeceğim.
Girmeyeceğim.
Çok mantıklı lan, girmeyeceğim.
Girdi girdi.
Buradaki Brimstone nerede? Selamünaleyküm kardeşim.
Lan beni yakıyorsunuz. Beni yakıyorsunuz.
Selamünaleyküm kardeşim. O kendi yanacak orada. Bu büyük ihtimalle Ezgi.
Bu üç.
Yok lan Ezgi değilmiş. Kendi adamını öldürmüş kralım ya. Vallahi bak. Yemin ediyorum benden yana.
Ben mi öldürmüşüm?
Neredesiniz? Aa bir dakika, şunu kapatıp ben buraya kurarım.
Çok ayıp.
Ha kuruyor.
Spike yerinde.
Kurduk. Kaç. Kaç. Selamünaleyküm.
Bu da
Bu Arda yemin ederim şey gibi ya böyle.
Maymun.
Korku oyun olur ya. Lan lan. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Bir can bir can bir can bir can. Bir can.
Hayır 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 hayır.
Ver. Yerde.
Tamam, iki kişi kaldı. İki kişi kaldı da bizim de.
Bir düşman kaldı. Öldü.
Hayır hayır hayır.
Üf be.
Şok ver. Tek tabanca.
Okey aldık.
Yeniyordun beni.
Kolaydı bu arada. Şaka yapıyorum.
Bir can oğlum ya.
Şaka yapıyorum. 7 can var.
Ultim hazır.
Abi Arda yemin ederim her round böyle ucunda bırakıyor ya da öldürüyor.
Alo, Spike alın.
Tamam Neon'um, alıyorum Spike'ı. Neon bana kızdı da Spike alın diye.
Hadi bakalım.
Benim normalde burada daha fazla el almam lazımdı. Şu enayiyi bir öldürelim. Burada sesimizi çıkar.
<laughs> Niye enayi olduk?
Hayır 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 hayır. Öl lan.
Abi.
<laughs> Arda eline sağlık.
İşte bu enayiydi kanka.
Kill aldım, kill aldım, kill aldım, kill aldım.
Arda kardeşim teşekkür ederim, eline sağlık.
Rica ederim, kill aldım abi. %5 komisyon istiyorum.
Kim lan? Hayır hayır hayır. Mouse takıldı.
Hadi 125 yedi, hadi bak bir can 125
Mouse takıldı.
Şok ver.
Bak bir can.
Bir dakika abi, ben buradan nasıl çıkacağım?
25 canı var hadi.
Ha bu kim? Buradaki kim? Bunu nasıl, nereden attı bu? Abi bir canımız kaldı. Hayır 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 hayır.
Line up buluyor ya.
Yemin ederim line up'la molly atmaya başladılar ya.
Aynen kardeşim benim, zıpla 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 zıpla, biraz daha zıpla. Devam et zıplamaya.
Ah lan.
Hayır hayır, öldüm.
Ucuzcu.
Oh, kolay.
Abi yemin ederim alışık değilim.
Oo, kolay diyor bir de.
Bir de benim mouse hassas şeyim o kadar iyi değil.
Artık geri dönüş yok.
Kontrolüm.
Dümen kolpa.
Kolpa kardeşim evet ya.
Hadi, hadi,
Şimdi direkt hızlıdan başlatıyorum ya, direkt oyun son evresinden.
Hadi, hadi, Dikkat, hızlı hızlı.
Şöyle yapıyoruz.
Hadi bakalım.
A gidiyoruz. İki. Hızlı. Hayır hayır. Oğlum bu kadar cesaretliysen ne işin var burada?
Bak full
Selamünaleyküm.
Yine bir can bu arada.
Arda var ya, kesin bu Arda.
Bu
Tam değilmiş.
Yok oğlum ben. Beni öldüremedim, ben base'deydim abi.
Spike yerinde.
Vurduk. Yapacağımız işlem bu.
Ulti atayım da gebersin.
Hayır hayır hayır. Tamam. Selamünaleyküm Ayvaz.
Çöz çöz. Helal.
Nasıl?
Aleykümselam.
Adam ninja difüz attı ya.
<laughs> Aldım kayıt.
Sen arka bekliyor muydun?
Ben şeyde içerideydim.
Hadi.
İçeride miydin?
Vakitler ben kaçar.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. %50 şansımız var. Spike'ı nereye getirecekler? Başlatıyorum direkt, hazır mısınız?
Başla.
Ayağım. Hadi bakalım.
Perde açılsın.
Tır taşıyıcı yapabilir adamlar var ya.
Çarpıldı.
Koş koş koş.
Gel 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 gel.
Tamam tamam. Spike A B kuracaklar. Hayır.
Bu
Hayır abi.
Geliyor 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 geliyor. Molly'leri atın.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır oğlum yetişemiyorum.
Helal.
Çok fazla atıyorsunuz. Çok hızlı atıyorsunuz. Geçemiyorum ki.
Çok fazla atıyorsunuz.
Yükle ve ateşle.
Vallahi.
Bu kadar basit.
Şimdi.
Hadi hadi hadi.
Sayda girerken C'lerden koridor yapılsanız da uçarsınız.
Harbi öyle yapıyorsunuz ya. Şöyle yapacağız o zaman.
Hızlı.
Şimdi.
Abi girin girin.
Hala kurulmadı.
Aa gel sen kur.
Heaven'da Heaven'da.
Geldim kral kurmaya. Selamünaleyküm.
Çok yavaşsın.
Selamünaleyküm.
Yerde.
Bak kurulacakmış. Ha, bu olmadı işte bak. Şöyle abi kaçabileceğim yerlerin her yere atmışlar ki zaten. Kim bu?
Ay bıçağı sallayamadım.
Ayvaz. Biri daha var arkamda. Selamünaleyküm. Neyse onu boş ver. Şu saydın içine bir selamünaleyküm diyeceğiz şöyle.
Sıradaki.
Spike attı. Burada kesin biri vardır.
Şok ver.
Ha. O hesap.
Çözüyor çözüyor.
Hadi hadi hadi.
Tek tabanca.
Çözdün çözdün çözdün.
Çözdün mü? Okey.
Evet çözdün çözdün. Sana sayıldı sayı ya.
Kolaydı.
Daha bitmedi.
Kolaydı. Bunu yapmış olamazsınız yani. Hep beraber aynı yere.
At şuraya geliyor.
Hadi canım.
Çok yavaş.
Oğlum ben bıçak kimden yedim?
Sıradaki.
Yedin, %100 yedin.
Bu 3.
Burada bir daha vardı.
Bu da 4.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Şok ver.
Çıkartmayın onu, çıkartmayın base'den, çıkartmayın base'den.
Şok ver.
Alın lan.
Kale geçilmez.
Hızlı hızlı.
Ben buradan çıkamayacağım ki. Çanakkale geçilmez yemin ediyorum. Biri de buraya atıyor. <laughs> Bir canım var. Vandal kiminmiş?
Hadi hadi hadi.
Bari şunu düşüreyim ya gitmeden. Gel lan buraya.
Şok ver.
Böyle bir şey yapsak nasıl olur? Selamünaleyküm. Ay, Arda mı öldürdü yine?
Evet.
Tamam.
Line up deniyor.
Güzel. Elinize sağlık. Yani ben eğlendim oynarken.
El aldım.
İyi bir iyi Neon'un vesaire gibi de bir iddiam yoktu zaten, eğlence amaçlı girdik. O şekil. Açıyorum direkt, başlıyorum yani. Zaten alabileceğimi düşünmüyorum.
Adamın artık inancı yok ya.
Niye acaba?
Abi kendinizi de yakıyorsunuz. Kendinizi de yak. Oha oha. Selamun aleyküm.
Sıradaki.
45 yedi, 45
Şu an var ya.
Kaçar.
Bir canım var.
Canı çok az.
Bir canım var.
Hadi hadi hadi.
Şuna da şeref olarak şöyle bir.
Ben kaçar.
Adamsanız bıçak gelin.
Spike yerleştirildi. Ben kaçar.
Al işte.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Alın size. Dikkat.
Bu ne oğlum?
Ben
Hayır. Zıplayamıyordum değil mi?
Vay amına.
Line-up'ı keşfettim. Line-up'ı keşfettim.
Kapı atamıyorduk değil mi line-up'a? Bu şekilde katılan arkadaşlara katıldığı için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.